Sistitin teşhisinde öncelikle en temel yapılacak şey idrar tahlili. Ancak idrar tahlili orta idrarda bakılması gerekir. Şöyle ki e, bayan e, ilk idrarın ilk kısmını dışarıya, orta kısmını kaba, son kısmını yine dışarıya e, yapmalıdır. İdrar tahlil incelemesinde eğer lökosit görülürse, e, artı esteraz pozitifliği varsa, yani enfeksiyon düşünülürse o zaman bir sonraki incelemenin de idrar kültürü olması gerekir. Tabii şimdi sistit sadece kadınlarda, hani e, hamile olmayan kadınlarda olacak diye düşünmemek lazım. Hamilelerde de çok sıklıkla rastlanabilir. Dolayısıyla bir kişiye antibiyotik tedavisi vermeden önce, yani enfeksiyonu düşünerek antibiyotik tedavisi vermeden önce bir idrar kültür antibiyogramı yapılmalıdır. Burada idrar e, değişik kültür medyumlarına e, yayılarak, ekilerek üç dört günlük bir süreçte e, incelenir. Bu ekim materyallerinde eğer bir e, mikrobik ajan tespit edilirse o ajanın hangi antibiyotiğe karşı duyarlı olduğu da tespit edilir ve böylelikle o sistiti yapan e, bakteriyel enfeksiyona en doğru e, tedavi planlanabilir. Tabii mikrop dışında da sistitler var. Mesela idrar yollarındaki taşlar sistit yapabilir. İdrar torbasına düşen taş. E, sistitle birlikte idrarda kanama olması e, şey yapılmasını gerektirir. İdrar torbasının e, bir görüntüleme yöntemiyle, ki biz buna sistoskopi diyoruz, görüntüleme yöntemiyle içinin, iç duvarlarının değerlendirilmesi gerekir. E, sistitle birlikte idrar yapmada ağrı olduğunda bazı idrar torbasını düşündüren ama bakteriyel enfeksiyon içermeyen başka inflamatuar hastalıklar vardır. Bunda da yine sistoskopinin yapılması e, hastanın tanısındaki e, öncelikli e, parametrelerden bir tanesidir.